Herkese merhaba. Gecenin Ucunda dizisi bir bölümü daha geride bıraktı. Gelecek bölümde neler olacak? Macide ve Kazım arasındaki aşk gittikçe büyümeye devam edecek. Annesinin hastalığı yüzünden sık sık bir araya gelen Macide ve Kazım bu durumu bir süre daha kabullenmeyecekler. Kazım'ın annesi hastalığını yenecek ve diziye veda etmeyecek. Nermin'e boşanmak istediğini söyleyen Kazım hemen boşanamayacak. Sürekli karşısına engeller çıkacak. Ahmet ve Serra'nın ilişkisini öğrenen Zafer, Işık ailesine düşman kesilecek ve Mert ile Zafer Işık ailesine karşı anlaşma yapabilirler. Mert'in asistanının Kazım'ın tarafına geçmesi hepimizi şaşırttı. Mert'e aşık olan asistan Mert'i kolayca harcamayabilir ya da bu durum Mert'in bir oyunu olabilir. Ahmet ve Nermin'in Macide'ye verdiği ilacı Kazım öğrenecek ve bu ikiliye çok kızacak. Macide'nin arkadaşı Koko kendisine kaza yaptıran Ahmet'ten intikamını aldı. Ahmet başta Zafer'den şüphelenebilir ama sonrasında gerçeği öğrenecek. Serra Ahmet ile olan ilişkisini Macide'ye göstermeye çalışacak. Ahmet bir süre daha abisi Kazım'ın Macide'ye aşık olduğunu öğrenmeyecek. İleriki bölümlerde Ahmet bu durumu fark edecek ve Nermin ile birlikte planlar kuracaklar. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.